Selamlar dostlar, ben mek. 8-9 ay önce başlamış olduğum motovlog serüvenini sonlandırıp farklı bir boyuta geçirip bu işi yaparken gerçekten eğleneceğim, keyif alacağım,
aynı zamanda kendime bir şeyler katabileceğim bir alana dönüştürmek istiyorum. Bildiğiniz üzere YouTube'da 8-9 aydır motovlog içerikleri üretiyorum ve bu süre boyunca kameranın arkasında kaldım. Ama artık bir değişiklik yapma zamanı geldi. Ben Emin Kökcü. Bir şeyler ters gidiyordu. Fark ettim ki bu içerik konsepti bana yetmiyor. Hayatım sadece motordan ibaret değil. Arkadaşlarımla yaşadığım eğlenceli anlar, gezilerle de dolu bir dünya var. Bu yüzden artık YouTube'da sadece motovlog içerikleri değil, eğlenceli vloglar ve hayatımdan kesitleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Amacım hem bu anları sizinle paylaşmak hem de hayatımı daha renkli bir şekilde anlatmak. Umarım bu yeni maceramda da beni desteklersiniz. O zaman hadi başlayalım.